Şimdi e, telefon hattında baba var ama e, daha önemli bir insan var. Sanırım gözyaşları içerisinde telefonun ucunda bekliyor sevgili seyirciler. E, Ömür herhalde buna sevgi dolu bir merhaba dersin. Çünkü e, kız kardeşin Zahide. Alo de.
Alo. Merhaba. Ağlama ağlama. Ağlayacak hiçbir şey yok. Burada dimdik abim var.
Benim babam gerçekten aradı. Gerçekten aradı. Sürekli adını Ömür olarak biliyor. Biz Ömür olarak bilmiyorduk. Barış olarak biliyordu. Gerçekten söylüyordu bile yani.
Benim size sistemim yok. İnanın. Yani kardeşlerime hiçbir sistemim yok. Ama buraya gelip karşıma oturup bunları hani gözlerime bakarak anlatmasını beklerdim.
Evet, ben, ben de öyle isterdim yani. Söyledik de yani.
Nasıl bu benim oğlum diyorsa eğer, kendini yakıştırabiliyorsa buraya karşıma gelip bana diyecekti ki oğlum böyle böyle her şeyi anlatacaktı. Ama telefondan kimse ödeyemez o benim. otuz yılımı ödeyemeyecek o telefondan da.
Tabii ki de evet.
Zahide kaç yaşından beri bir abin olduğunu biliyorsun? Yani kaç yıldır yani bir abinin hani ulaşamıyorsunuz ama abinin varlığıyla yaşıyorsun.
Yani yani biz yani ben kendimi bildim bileli, kendimi bildim bileli biliyoruz yani biz.
Hı hı. Şu an kaç yaşındasın?
yirmi bir yaşındayım, yirmi ikiye gireceğim.
Şimdi insan doğarken anne babasını seçemiyor. Siz bütün çocuklar gerçekten bu hikayenin en masum insanlarısınız.
En masumlar zaten onlar.
Ee, kız kardeşin de aynı şekilde ben kendimi bildim bileli bir abinin varlığıyla yaşıyorum diyor. O da sana kavuşmak için aslında e, bence çok emek vermiş.
Peki gelmek isterse
Kucaklamak istiyor musun abini?
Evet, tabii ki de yani.
Ya. Nasıl öğrendiniz abinin e, televizyonda olduğunu? Yani biz ekip olarak sizi aradığımızda mı öğrendiniz yoksa yayında mı, onu merak ediyorum.
Yok. Hayır, yayında yani ben ilk gün çıktığında Mustafa Şan dediler. Ben öyle annemleri aradım. Anne babam dedim yani çocuğu çıkmış onu arıyor dedim, oğlu dedi. Onlar inanmadı bana. Bir gün sonra tekrar ben oraya yemeğe gittiğimde beni Eltim aradı. Mustafa Şan senin baban değil mi dedi. Bu oğlan, bu çocuk yani benziyor dedi babana.
Evet.
Alt yazım Antepli Mustafa Şan diye yazınca ve Nurcihan Hanım çıkınca babam tam emin oldu yani evet oymuş dedi yani.
Hı hı.
İlk gün inanmadılar ama bana.
Ya bir sürü Mustafa Şan vardır, bizim değildir mi dediler.
Evet.
Halbuki babam bir baksa Nurcihan Hanım'dan bu hikayeyi çözecek.
Evet.
Siz babanıza benzettiniz sanırım abinize.
Ama sen...
Evet, ben benzettim yani.
Kaderim benzemesin ya.
Ha?
Amin. Ne diyelim?
Bak.
Kaç kardeştiniz?
Biz üç kardeşiz.
Üç. Diğerleri kaç yaşında?
Biri on dokuz, on sekiz yaşında, biri yedi yaşında, ben biri ben işte.
Peki evde abinin ortaya çıkmasıyla bir bayram havası var mı?
Yani aslında herkes bir şokta, inanmıyorlar yani.
Kimse senin varlığına inanmıyor. Bir yerlerde öyle ya da böyle aranıyorsun, özleniyorsun, bekleniyorsun. Baban hep dedi ki ben bir gün biliyordum çıkacağını Esra'ya, bekliyordum diyor bu haberi.
Evet.
Ama sen söylüyorsun, inanmıyor sana da.
Ama yani adam Barış olarak biliyordu yani çocuğun ismini.
Yalan.
Ha, Barış olarak biliyor.
Nerede olduğunu sürekli hep soruyordu.
Yalan.
Ömür olarak bilmiyordu hiç ismini.
Evet.
Barış.
Aslında sizin koyduğunuz isim Mümin.
Mümin.
O Ömür ismini almış, orası Barış ismini biliyor.
Doğdu doğalı. Doğdu doğalı mümindi. Barış alakası bile yok. Doğdu doğalı.
Yani herkes o isim farklılığından dolayı.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sizi de buraya bekliyoruz. Şimdi biyolojik babayı Mehmet Bey, Mehmet Bey miydi?
Anne. Anne.
Ha, Mustafa Bey. Mustafa Bey. Hatta değil ama bu çağrıyı da yapalım. Ee, babayla beraber tüm çocukları, kardeşleri Ömür'le kavuşturmayı ve buluşturmayı çok isteriz. Bence Ömür'ün vereceği tepkiden korkmak yerine onun karşısına çıkacak kadar cesaretli olun. Çünkü yaşamından otuz yıl zaten bu çocuğun çalınmış. Bir daha o otuz yıl ona hangi bedeli öderseniz ödeyin, o otuz yılı ona geri getiremeyeceksiniz. Mühim olan bundan sonraki otuz yılında ona iyi bir hayat bırakmanız, iyi örnek olmanız. Her şey bir başlangıç. Şimdi e, bu otuz yılda ona sevgisini veren, onu büyüten, e, yediren, içiren, derdiyle dertlenen, sevinciyle gülen bir anne var. Büyüten anne. E, Hatice Hanım.
Çok duygusal ya.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayına.
Ağlıyor.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar. Sizi seviyoruz.
Nasılsınız?
Şu anda çok iyiydim, çok mutsuz oldum. Benim oğlum işkence görmedi. Ben yemedim, ona yedirdim. Giymedim, giydirdim. Hiçbir zaman için benim hakkımı ödeyemez.
Yo yo.
Tamam.
Orada işkence gördü filan kelimesi Mustafa Bey söyledi.
Hayır.
Ben çok kötü oldum, tansiyon hastasıyım. Ben kirada oturdum, oğluma ev aldım oturttum.
Orada yanlış anlaşılma var.
Yani anlatılmaz yaşanır.
Yanlış.
Bana hiç kimse diyemez. Hatta benim komşularım bağırdı. Herkes dedi ki senin ömrün...
Hatice Hanım şu cümleyi kurdu.
Ha?
Beni büyüten annem dünyanın en iyi insanıdır.
Ha?
Ama maalesef ki büyüten babamla ilgili aynı şeyi söyleyemeyeceğim dedi.
Ona da yok, ona da bir evlat Çok şey görmesin. O zaman para
Alo.
ama onun bir tarafı evlendikten sonra kötülükler gördü. Ona destek çıkmadı. Ona yani arkasında olmadı. Onda da oğlum haklı. Öncesi değil ama sonrası, askerden sonrası çocuğuma sahip çıkmadı. Düğününe gelmedi, destek olmadı. Yani öyle.
Ama sizi o kadar seviyor ki siz aslında onun gerçek annesisiniz. Onu büyüten
Ben de
Asla.
insansınız.
onları seviyorum. Ben de onları
O
Alo de.
seviyorum.
Alo.
Nurcan'ı da çok seviyorum. Efendim oğlum.
Alo.
Efendim paşam.
Ben değil sana hiç kimse bir kötü bir laf söyleyemez. Söylettirmem de zaten. Ben senin için canımı ortaya koyacağımı biliyorsun. Yani koyarım da. Sana asla bir kötü laf söylemedim.
Tamam.
Söylettirmem de kimse söylemedi.
Mustafa Bey dedi ki işkence görmüş. Benim etrafım pardılardı şu anda.
Kim?
Yanlış Mustafa'yı diyor. Yanlış anladım.
Mustafa Bey diyorum baba
Hı.
şey dedi, işkence görmüş dedi. Ben ben oğlum hiçbir zaman
Babam şiddet uygulardı. İyi bir çocukluğum olmadı o açıdan ama annem başımın tacıdır diyor. Zaten de söylüyor bunu.
Ben bunu inkar etmem.
Peki çekmiyor telefon. Hasan Hatice Hanım'la da konuşmak çok istiyorum. İyi bir annem vardı. Ee, senin hayatındaki yeri çok önemliydi ama şu da bir gerçek ki şimdi programda da işte e, evi bırakıp kaçıyorlar. Çocukları bırakıp kaçıyorlar. Çocukları oraya buraya bırakıyorlar. Aslında çocuklara yer verebilirsiniz. Bir ev verebilirsiniz, bir çatı verebilirsiniz, bir oda verebilirsiniz. E, önüne bir tas yemek verebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz ama verilmeyecek tek şey o gerçek sevgi. Zaten bu dünyada ne oluyorsa sevgisizlikten oluyor.
Ben
Karnınız da doyar. Yatacak yeri de bir şekilde bulursunuz. Ama orada bir sevgi eksikliği, yani şefkat eksikliği varsa o şefkatin olmadığı yerde insan birey olamıyor. Kendini hep değersiz ve kötü hissediyor aslında. Bir tarafın annenden dolayı güçlü, diğer tarafın...
tabii baba tarafı. Ya bir közün üstündesin. Her hani e, bir taraf daha yanmamış, annemin tarafı yani. Daha yanmamış. Gidiyorum orada içim soğuyor.
Hı hı.
Yani e, sevgiyi görüyorum. Bir de közün öbür tarafı var. Yani ya- yandın mı yanıyorsun yani bu şekilde.
Evet.
Ben dediğim gibi tekrar söylüyorum. Hiçbir şekilde Hatice annem hakkında hani bir şey söylemedim. Söyletmem de yani. O benim başım tacı.
Bu arada kız, kız kardeşin babama benziyorsun dedi. Şimdi babanın fotoğrafını ilk kez göreceksin. Bakalım sen kendini biyolojik babana benzetebilecek misin? Hazır mısın?
Baksın. Bak. O utansın bak.
Mustafa biyolojik babasının fotoğrafını ilk kez görecek. Şimdi fotoğraf ekrana geliyor. Ben de benzettim. Hı hı.
Gel. Gel. Otur. Otur.
Ne yapacak ki?
Ne yapacağım?
Bakacaktım.
Ha?
Yok.
Yakından bakacağım.
Hı hı.
Tamam. Sakin. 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 Sakin.
Hani bir söz var ya. Her yerde geçer herkes bir katille tanışır diye.
Ağla. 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 Tamam. Tamam. Sakin bak. Sakin. Tamam. Sakin. Sakin. Sakin.
Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Tamam. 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 Sakin.
Bu dünyaya gelmeyi sen seçmedin Ömür.
Evet.
Babalar her zaman güçlüdür. Ben ne yaptım ona estağfurullah? Estağfurullah, ne yaptım ben ona?
Tamam. Tamam. Tamam anneciğim.
Geçmişte yaşananlar ne olursa olsun ama şunu bil, o da seni çok aramış. Bak annenin bile karşısına çıkmış. Seni çok aramış. O da seni kendi ailesinden, hiç kimseden saklamamış. Şimdi geçmişte bir yaşananlar var. Kişilerin yaşadıkları. Bir de sen varsın.
Sen hiç kimseye bir şey yapmadın. Bunu sakın unutma. Şu cümle seni rahatlattı mı? Ben seni hep aradım.
Nerede?
Sanırım Gülsen annen de anlatmış değil mi senin yer değiştiriyorlar seni aradığı için.
Sen... Evet.
Annen mi baban mı?
Ya tam hatırlamıyorum ki hani Nurcan annem gelip gittiğinde onlar da korkmuş galiba alıp götürecekler diyerek de. Ya tam hikaye
Ama cesaret etmiş yani hani ne yaşanırsa yaşansın. Ben buradayım demiş, yerini söyleyin demiş.
öl- öldü demişler. Ya insan gider bir mezar, ölen bir insan mezarı olur.
Esra Hanım.
Onu bile sormamış.
Ama iki yıl sonra da yaşıyor demişler. İsmi Barış demişler. Şimdi bir taraftan ben anneni değil ama anneanne senin verilmene karar veren bir anneanne var. Değil mi? Yani annem bile ne dedi? Benim göğsümden aldılar. Bunu isteyen annem de dedi. Benim öyle bir seçim hakkım yoktu. O adam da çıkıp cezaevinden çıkıp seni arıyor. Ben diyor bilsem bakardım. Yerini bilsem alırdım, bakardım. Bunu kendi hikayesini anlatmana izin verirsen o gelmeyi çok istiyor.
Beklerim.
Bekliyoruz. Peki Mustafa Şan sizi de bekliyoruz. Lütfen gelirken siz de Ömür'ün kardeşlerini alın gelin. Ee, inşallah bu kavuşmada yaşanır. Ömür'ün hikayesi tamamlanır sevgili seyirciler. A T V ekranlarında yepyeni bir dizi başlıyor. Dizinin adı Sevmek Zamanı. Birbirlerinin hayatlarını dramatik bir biçimde değiştiren Firuze ve Kaan'ın yüreklere dokunacak bir aşk hikayesini anlatıyor. Bu akşam saat yirmide A T V ekranlarında olacak. Sakın ama sakın kaçırmayın. Dizi haberlerden sonra başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.